Bu hasta geldiğinde unutma. Hiperkalsemi ve hipokalemi hastası kupkuru geliyor hocam zaten. Bu gerekçeyle. Peki volüm açını düzelttin. İdrara kalsiyum atılımı furosemid burada öne çıkıyor. Acilde biz bu hastaya acile gelir diyelim ki 14-15 kalsiyum. Geliyor bazen böyle. Hemen sıvı açarız. Sıvı açını giderdikten sonra furosemidini başlarız. Oldu mu? Acilde yaptığımız bir diğer hamle de steroid başlamaktır. Hani elimizin altında kolay bulunuyor olduğu için. Oradan devam edeyim. Mantığı da kabaca sen hatırlayabilirsin veya çıkarımda bulunabilirsin. Şöyle ki yüksek kortisol, düşük kalsiyum. Niye? Böbrekten atılımı artırır. İntestinalden emilim bozar işte. İki açıdan da etkili. Peki özellikle kansere bağlı olanlarda kullanılıyor. Aynı zamanda granülomatoz hastalıklarda da etkin. Primer hiperparatiroidizmde pek etkili olmuyor. Peki demek ki daha acildesin sen. Hidrasyon, furosemid artı glukokortikoidi orada başlayabilirsin. Hastayı servise yatırıyorum. Uzun etkili, uzun süreli tedavi vereceğim. Orada da ne yaptığımı söyleyeyim. Kalsiyumu kemikte tutan ajanları devreye sokacağım. Kemikten kana geçişini azaltacağım. Burada bifosfonatlar var. Çok değerli. Sık veriyorum. Pamidronat, zoledronat, osteoklastik aktivite ve rezorpsiyonu engelleyerek bunu sağlıyor. Denosumab, yıldız yeni ilaç. Hiperkalsemide kullanılan antirezorptif monoklonal RANKL reseptörüne bağlanır. Onun osteoklastlarla bağlanmasını engeller. Kemik rezorpsiyonunu engelleyen en güçlü ajan diye geçiyor. Birazdan bunu göreceksiniz ki bazı metabolik kemik hastalık, işte osteoporozda da kullanıyor olacağız. Bu etkinliği itibariyle. Burada da hiperkalsemide geçiyor. Peki bir şey daha söylemiştim. Doğalımızda var bizim kalsitonin. Kalsiyum fosforu kemikte tutar. Dışarıdan ilaç olarak veririm bazen bunu. Rezorpsiyonu engellemek için. Bu genellikle köprü tedavisidir. Hani etki süresi kısa olduğu için 24 saat sonra da etkinliği ortadan kalkar. Yani hızlı ve kısa etkilidir. Şu yukarıdakilerin etkinliği ortaya çıkana kadar köprü tedavisi olarak kullanırım. Bunlar da kalsiyumu kemikte tutsun ilaçlarım.